Merhabalar dostlar, Grand RP Gerçek Hayat serimize devam ediyoruz. Bugün fakirlikten kurtulacağımızı söylemiştim. Aile evinde uyandım. Artık aile evindeki arabaları da kullanabilirim. Aile evimizdeki arabaları da açtık. Neyi kullanayım abi bugün? Çok büyük rankları kullanamayız. Yani çok süper ultra lüks araçlar, onlar tecrübeli oyuncularımız için. Böyle benim gibi yeni hesaptan girdiğiniz zaman ailemize aşağı iniyorsunuz abi, hemen aşağı iniyorsunuz. Bakın burada Mercedes var. Şu Mercedes'i kullanayım bugün. Şunu kullanayım ya. Bugün bununla takılalım. Mercedes'le. Nice hocam. Bugün araba sıkıntım yok. Şimdi bugün fakirlikten nasıl kurtulacağız? Hepiniz yapabilirsiniz bunu. Yapın da zaten. Hem bizim ailemize faydası oluyor, hem size aşırı faydası oluyor. Ofis görevleri var abi. <clears throat> Bak şu an 9000 dolar param var. 6000 dolar bankada var. Bugün artık parayı mutlaka kasmam lazım. Biliyorsunuz 3 bölümdür fakirlikten geberiyoruz. Fas fakiriz. Artık kurtulma zamanı geldi. Güzel bir iş bulma zamanı geldi. Şimdi ofise giriyoruz arkadaşlar. Burası. Buraya gideceğiz. Okey. Ofis görevleri yapacağız. Ofis elemanı olacağız. Ve görev başı 10.000 dolar kazanacağız. Kendi ofisimizde, kendi aile ofisimizde çalışacağız artık. Aile şirketine girdik. Bu arada ekranda da görüyorsun. Her hafta yapıyoruz. Tam 300 GC dağıtıyoruz her hafta. 1,5 milyon lira para dağıtıyoruz. Benim linkimden kayıt olup gelirsen bu ekrandaki ödülleri alma şansın var. Nasıl geliyorsun? Hemen öğrenelim, ardından gerçek hayat serimize devam edelim. Grand RP avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English 1 seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand RP'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server 1'i seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine DNZ yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelen her hafta 6 kişi 300 GC ve 1,5 milyon dolar kazanma şansı yakalıyor. Şimdi inşallah görevler kolaydır bugünkü görevlerimiz. Bakalım. Ve dediğim gibi yeni gelen tüm üyelerimiz, hani bana şey mesajları geliyor. Abi Grand RP yeni başladım, senin linkinden kayıt olmam, ne yapacağımı bilmiyorum. İlk 3 bölümü izledin değil mi? İzlemediyseniz de bu gerçek hayat serisinin. Sonra buraya, şimdi benim gideceğim yere gideceksin. Ofis görevlerini yapacaksın. En kolay parayı burada kasıyoruz. Görev başı tam 10.000 dolar. 10.000 dolar sen kazanıyorsun, 10.000 dolar da ailemize gidiyor. Herkes kazanıyor yani. Ama görevlere bakacağız şimdi. Nasıl görevler bakalım. İnşallah hepsini yapabiliriz kolayca. Şöyle park edeyim abi. Mercedes'imi. Biri helikopter sokmuş lan buraya. Yuh be kardeşim. Yuh be. Geldik. Şu abiye geliyorsun. I would like to know more about office. Benim tıkladığım yere tıklıyorsun. State Office. Sonra buna tıklıyorsun, kafamın üstündekine. Buraya arama yerine 15077 yazıyoruz.
15077. Burada listede gözüküyor mu diye bakıyorum. Yok gözüküyor. 15077 yazdı mı bak. Easy money, easy task, DNZY. Kolay görevler, kolay para. Kontrat. Nice hocam. Şimdi arenada 30 kill al 10.000 dolar kazan diyor. Onu yapamayız. O şimdi zor. Bir tane mantar bul diyor. Ormanda. Deneriz. Ondan sonra 50 fuse boxes worth. Bu güzel bak. Elektrikçilik yap diyor. 50 tane elektrik tamir et diyor. Elektrik kutusu tamir et diyor. Bunu da yaparız. Hem elektrik mesleği oradan para kazanırız biraz. Tekrardan elektrikçiliğe dönüyoruz 3 bölüm sonra. Get on seedling from the farm. Farm'dan arkadaşlar 10 kere seed topla diyor. Ha bu da güzel bak. Odunculuktan da bir kere odun topla diyor. Bir tane timber yakala diyor. 100 tane de copper çıkar diyor madencilikten. Şimdi bize öyle bir şey söylüyor ki bütün meslekleri dolaş diyor zaten. Yani hem elektrikçi ol diyor. 50 tane tamir yap. Hem 100 tane copper topla diyor madencilikten. Hem de odun topla diyor bir kere. Logger job'u yaparken. Şimdi istersek ne yapalım abi? Size neyi göstereyim ben şimdi buradan kolay. 50 tane elektrik şeyi yapalım. Şunu da bir fotoğrafını alayım abi. Ondan şöyle alayım. Çünkü buraya uzaktan bağlanamıyorum diye biliyorum bu panele. Bağlanabiliyorsam da siz zaten öyle yaparsınız. <clears throat> Görevleri buraya not alın ki unutmayın. Günde hangi görevler var. Buna tıklamanıza gerek yok zaten. Artık aldık ya, yaptığımız an otomatik aktif olacak abi bunlar. Okey. Artık parayı bulalım ya, yeter ya. Cebimiz biraz para görsün dayı. Ve şimdi ne yapıyorduk? Para bulmanın ikinci yöntemi. Zaten şimdi bir saat vakit geçireceğiz ya. Hemen bastık abi K'ye. Şuradan para işaretine geldim yine. Yatırım yapalım. Daytime free. Bir saat oynayınca 10.000 dolarımızı da alalım. Ya da 8 saat oyuna 150.000 dolar var. Bunu yapayım ya ben. 8 saat oynayıp ama yetiyor mu sürem abi? Server saati dur ne zaman sıfırlanıyormuş? 4.00'da sonlanıyor server saati. 15 yetiyor mu? Yeter abi yeter. Tamam. Bugün onu yapacağım ya. Bu yani siz bu videoda göremeyeceksiniz ama bir sonraki videoya geldiğimde abi benim tam bugün görevlerle birlikte 200.000 dolara yakın param olacak. Hiçbir şey yapmıyorum bak. Buna tıkladım. 8 saat oyunda durmam yetecek. Bugün 8 saat oynadım mı bu iş tamam. Hiçbir şey yapmayayım. Oturun böyle bilgisayar başına. Başka işler falan uğraşayım. 20 dakikada bir oyuna gireyim. Alt tab yapayım. W'ye basayım yeter. 8 saat durdum mu 150.000 dolar paraya garanti alıyorum. Yeni başlayan oyuncular bunu yapsın. Oyuna başlar başlamaz. Alın abi bunu. 150.000 dolar 8 saat sonunda bugün alacağım parayı. Şimdi ofis görevlerini de yapalım. Yani bir sonraki videoda inşallah karşınızda bu yeni hesapla 200.000 dolar ile karşınızda olacağım.
Şimdi gideyim abi elektrikçiye. Bu arada biraz uzun video olursa kusura bakmayın. Ama zaten uzun videoyu seviyorsunuz sanırım. Bu gerçek hayat serimiz biraz uzun oluyor arkadaşlar. Fazla montaj falan da yapmadığım için, kesmediğim için canlı yayın tadında oluyor. <clears throat> Şimdi bir tek elektrik yerlerinde, bu meslek yerlerinde keserim. Çünkü çok sıkıcı oluyor. 50 tane şey yap diyor bana. 50 tane kutu yap diyor. O 50'yi yapacağız. Orası sıkıcı olacak. Orayı biraz keseceğim. Bir 10 tane falan yapayım. Orayı sonra kesip tekrardan görüşürüz sizle. Sonra da şeye gideriz. Odunculuk mesleğine. Hem onu da görmüş olursunuz. Onun mesleğini ayrıca yaparız ama bugün yapalım onu. Ya da şey yapacağım. Farm'dan 10 seed diyordu. Bakacağız ya, dur bakayım, karar veririm abi. Biraz karar aşamasındayım şu an. Bir tane ofis görevi yapalım da bir 10.000 dolarımızı alalım da acilinden. Arabaya benzin çakacağız da. Elektrik istasyonu. Nerede lan burada? Lan burası. Ha, püh, Allah kahretsin. Oğlum şarj yeriymiş burası. Yanlış yere geldim yani. Evet geldim elektrik yerine. Bu arada şeye bakalım. Bugün buranın verdiği para iyi mi? Elektrik low'muş abi. Tam da yapılmayacak bir günde bugün. Maaşlar düşük ya elektrik teknisyenliğinde. Yapacak bir şey yok ama. 10.000 dolar için katlanacağız. Get employed diyelim. Başlayalım abi. Geliyorsunuz buna, E tuşuna basıyoruz. Biliyorsunuz ilk videoda göstermiştim. Bundan şimdi böyle hızlıca 50 tane yapacağız dostlar. 50 tane yaptıktan sonra tekrardan sizinle görüşeceğim. Tam 49. yaparken inşallah denk gelir. Ya da o denk getirebilir miyim bilmiyorum. Saymayacağım da şimdi. Evet, son bir elektrik paneli kaldı. Ondan sonra görevi tamamlıyoruz. 10.000 dolarımızı alacağız direkt. Hadi bakalım inşallah. Geliyor. Ve geldi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi 10.000 dolarımızı çaktık acı. Şimdi burada işimiz bitti. Elektrik görevinden ayrılalım. 21.000 dolarımız oldu. Şimdi bir madenciliğe gideyim diyorum ya. Madencilikte dur bakayım. Hemen bakmak istiyorum. Kaç tane copper toplamamız gerekiyordu? Bakayım, bakayım, bakayım. Oha, 100 copper'mış. Vazgeçtim abi madencilikten 100 copper olduğu için. O zaman 30 kill al var arenada. Bayağıdır da arenaya gitmemiştim. Videolarda da göstermedim. Uzun süre oldu. Biraz kapışalım abi milletle. Ama kapışmaya gitmeden önce bir benzin alalım abi. Benzinim çünkü bitecek, yetmeyecek. İnşallah çok tutmaz be. 1320 dolar. Neyse, fena değil. Aldığımız 10.000 dolar 1320 dolar benzine gitti zaten. Ama aile evinden aldığımda da. Ne oluyor lan? Nasıl tip lan? Joker gibi gülüyordu oğlum. O nasıl tip lan öyle?
Gel.
Çok değişik insanlar var. Arena nerede? Ta burada. Aşağı gidiyoruz. Arenada 30 kill alacağız. Kill almak biraz zor. Aim'im iyi değil ama inşallah alabiliriz. Alırsak 29.000 dolar, yani 30.000 dolarımız olacak. Ofis görevlerinden iki tanesini tamamlamış olacağız. Evet, arenaya gidelim. Geldik.
Kapıyı kilitleyelim. Arabanın her yeri dağıldı. Biz kapıyı kilitliyoruz. Oğlum burası niye bu kadar pis? Leş ki burası. Bir temizleyin buraları ya. Vallahi anksiyetem arttı. Niye bu kadar pis lan burası? Şimdi şu abimize geliyoruz. Brian Hunter. I want to go to date. Bu arada katılma ücreti 1000 dolarmış. Şunun şeyi yok. Apple vs Orange var. Abi katılma ücreti olmayana şey yapalım ya. Katılma ücreti falan istemiyoruz biz. Hızlı giriş yok mu? 1000 dolar, 1000 dolar. Capture of Territory. Endless. Heh, şu güzel dur. Endless Battle on. Oğlum bu da 1000 dolar. Katılsam bir tane. Hadi katıldım bakalım. 1000 dolarımız gitti dayı. Evet, 7 dakika 49 saniyemiz var. Oğlum 10.000 dolar kazanacağız zaten. 1000 dolar harcadık ya. Yok abi, yanlış yere girdik. Burada hiç kimse yok ya. Vallahi 1000 dolarım boşa gitti dayı ya. Abi buna katılacağız. Endless Battle of Robots. Burada 11 kişi var. Yine 1000 dolar vereceğim mecburen. 4 dakika 23 saniye kalmış. Ben zaten buna katla katla paramı harcayacağım zaten herhalde. Neyse 30 kill almaya odaklanalım şimdi burada. Öl lan. Ağzına senin. Öl ağzına tükürdüğüm. Öl artık, bir mermim de gitsin adam öldürsün ya. Vallahi uyuz oluyorum şey ya. Vallahi uyuz oluyorum şu GTA 5'in atış sistemine. İntihar et. Öl anasını satayım. Ah geber, kafayı gözü yar anasını satayım. Geber ulan. Geber ulan. Ah. Al lan. Ah geber ağzına tükürdüğüm ya. Vallahi psikolojim bozdu ya. Ay ağzınıza sizin. Ulan e-sporcular mı var burada sizin ben? Bir durun, yılan gibisiniz be. 30 kill nasıl alacağız abi biz burada? Şuraya bak, yılan gibi millet durmuyor ki yerinde anasını satayım. Durmuyor ki abi millet. Ebenin. Ya vallahi sinir oldum ya. Alamıyoruz. Bir tane kill alsam öpüp başıma koyacağım vallahi. Eğer benim gibi siz de şu silah olaylarına uyuz oluyorsanız GTA 5'te girmeyin abi bu etkinliğe. Vallahi paranız boşa gider yoksa. <laughs> Ya Allah. Yok abi çok çok zevksiz. Ben sevmiyorum ya bu. Evet vazgeçtim abi arenadan. Orada vakit kaybetmek istemiyorum. Sevmiyorum da fazla bu silahlı şeyleri GTA Online'da, bu Grand RP'de fark etmez. Ha, bu arenadır, kapışmadır falan, bunları sevmiyorum. Eğimi çok berbat bence GTA 5'e şeyine göre. Güzel değil. GTA 5'in bütün sistemi eğim açısından, saldırı açısından güzeldir. Hoşuma gitmiyor yani burada saldırmak maldırmak. Silah olayı çok sıkıntı. Vurulmuyor kimse. Herkes yılan gibi. Sevmiyorum. Ben daha çok meslek falan yapmayı seviyorum. O yüzden şimdi hazine arayacağız. Hazine arama haritası da hazine aramayacağız aslında. Diğer görev var. Mantar bul diyor diye bize. Mantar bulacağız abi. Mantarı nasıl bulacağız ama? Bakın şöyle. Şimdi önce gidelim. Tabi bulabilirsek, bunu da bulmak zor. Ama arenada hikayeden, dümenden şey gitti abi. 2000 dolar param gitti. İnşallah burada 10.000 dolar alırız da biraz toparlarız.
Harita var. Harita çok pahalı olmaması lazım. <clears throat> Geliyoruz böyle dükkana. Şu dayıdan Show Products. Nerede? Map of Fossils. Bu da 2500 dolarmış. Neyse alacağız. Yapacak bir şey yok. Yatırım yapacağız. Bir kere alacağız bunu. Bir daha almamıza gerek kalmayacak. Ondan sonra cuma. Haritaya şimdi bakacağız dostlar. 100 dedik. Mantarı gösterdiği yerlere gideceğiz. Mantarı gösterdiği yerlere. Şimdi şurada göster. Haritayı şöyle çevirdiğimizi düşünün. Yan gözüküyor. Yan gözüktüğü için biraz sıkıntı oluyor. Ne yapın abi? Telefonla şöyle çekin fotoğrafı. Tamam mı? Sonra böyle dik çevirin, öyle daha iyi gözünüzde canlanır. Ben de şimdi öyle yapacağım. Şey yapabilirsem, döndürebilirsem. Evet arkadaşlar, buralarda bir yerde gözüküyor. Buradaki haritaya baktığıma göre. Bir de şuralarda bir yerde. Veya şu aşağılarda 3 tane var. Şimdi geldik. Burada arayacağız abi. Yağmur da yağıyor. Sırılsıklam oldu Fakir Cemal. Fakirlikten geberiyor yine. 15.000 doları kaldı. Ve sırılsıklam oldu. İnşallah mantarı bulursa 10.000 doları kapacak ofis görevinden ve 25.000 dolar olacak. Asıl parayı bu gece bulacak Cemal. 8 saat oyunda durduğu için tam 150.000 dolar alacak. Ve bir sonraki videoda inşallah güzel bir parayla başlayacağız. Şimdi mantarımız nerede abi bizim? Tekrardan bakıyorumdur. Buraya bakmama gerek yok. Telefondan tekrardan bir kontrol etmek istiyorum. Uzun sürebilir. Arayacağım ben dostlar. Eğer bulabilirsem size göstereceğim. Bakalım, arıyorum. Burayı sardıracağım tabii ki. Çok uzun sürebilir. Yalnız yukarı çıkıyor. Dağlarda olabilir mi acaba ya? Ya da daha mı aşağılar? Daha aşağılara doğru bakayım. Hani haritadan bir şey bulmak isteyen kardeşlerimize de bir rehber olmuş olur hem bu video. Yukarılara gitmemizde sıkıntı var mı? Çok da yukarılarda değil gibi gösteriyor. Daha çok aşağılara vermiş ya. Emin olamadım bak. O yüzden biraz yukarılara doğru bir çıkayım bakayım. Dağlara doğru vermiş sanki daha çok. Hayırlısı bakalım. Bayağı bir dolaşacağım gibi. Şimdi dostlar, normalde burada işinizin daha kolay olması için biz haritadan bakıp geldik ya. Normalde envantere gel şimdi, creating items. Şu resource scanner olması lazım elinizde. Bakın bundan. Hani bu olması lazım ki buradan mesela mantarı seçeceksin. Rahatça bulabilesin aradığın şeyi. Biz şimdi sadece haritadan geldik. İşimiz çok zor. Hatta mantar alınmış bile olabilir. Yani geldiğimiz yerde bu mantar toplanmış bile olabilir. Büyük ihtimalle toplanmıştır. Ama yine de arayacağım bakalım. Bir 20 dakika falan ararım ya da 5-10 dakika neyse. Bulamazsam artık başka göreve geçeriz. Ha, oynarken bulursam, denk gelirsem yine bakacağım etrafta. Bulursam gösteririm size. Yani herkesten bir de önce hızlı olmanız gerekiyor. O harita sürekli güncellenmiyor. Çoğu zaman da biz gittiğimiz zaman toplanmış oluyor oradaki mantarlar vesaire. Evet, sonunda buldum dostlar. Aha da burada buldum. Tam burada.
Aha da burada bak. Mantar. Hop. Bu kadar. 10.000 dolarımızı aldık. 26.000 dolar oldu param. Evet, geldik odunculuk mesleğine. Buradayız. Lumberjack Shop. Scooter Rental ve Furniture olmuş. Get Employed dedik. Evet, kulaklığımızı da taktık. Bu arada Activities'ten bir tanesini tamamlamışık. Şimdi sarı işaret verdi bize. Sarı işaret doğru gideceğiz. Bu mesleği yaparken de şimdi arkadaşlar bu şekilde kalasları taşıyoruz. Kalas taşırken de düşmesi lazım. Fakat çok zor düşüyor. Ona göre. Yani şansımıza kalmış. Şimdi taşıdık. Belki de 50 tane taşıyınca düşecek. Belki 100 tane taşıdığımda düşmeyecek. İlk 10 tanesini şöyle sizlerle birlikte taşıyalım bakalım. Düşürebilecek miyiz? Al bakalım kalası. Bugün de hava kötü be Grand RP'de. Bunu da bir timber çıkarsak harika olacak. 36.000 dolar olacak. Gözümüz para gelecek sonunda. Akşama kadar takılacağım oyunda. 180.000 dolara yakın param olacak. <clears throat> Güzel bence artık. Fakir hayattan yavaş yavaş kurtulmaya başlayacağız. Şu görevi de tamamlayalım. Bakın düşmüyor, gördünüz mü? Böyle zor yani. Odun keserken belki daha fazla düşüyordur. Daha çok şans vardır. Bir de bunun kesmeli versiyonu var ama bu mesleğin level 1'indeyiz biz. O yüzden odun kesme olayına geçemiyoruz henüz. Bak odun kesme, hani bu mesleğin ileriki seviyelerine geçmem için kaç tane taşımam gerekiyormuş? 242 tane daha taşımam gerekiyor bunlardan. Tam 242. Kaç saat taşıyacağım abi böyle? Oduncu DNZ'ye iş başında. En çok bunu yapacağım galiba. En uzun mesleği yapacağım. Kaç para veriyor abi taşıma başı? Dur bakayım. Birazdan para kasarız belki buradan. Kaç veriyor? 25 dolar. Peki şu an bunun şeyi nasıl kazancı? Bakayım MyJob'dan. Lan averaj kötü değil. İyi de değil. Tam averajda. Taşıma başı 25 dolar. Elektrikten daha mı kolay? Sanki daha kolay gibi. Biraz daha güzel gibi. Good'da yakalasaydık daha iyi olurdu. Yani yeşilde yakalasak daha iyi olurdu. Taşımaya devam ediyorum arkadaşlar. Bir taşıyayım bakayım 50 tane. Çıkartırım belki Timber'ı. Yani ofis görevleri bu şekilde yapılıyor. Bazen ofis görevleri çok daha kolay geliyor. Bugün şansımıza bize zor görevler geldi hep. Mantar aramadır. Arenada 30 kill'dir. Şey kolaydı. Elektrik işte 50 kutu şey yaptık, o kolaydı. Taşıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Fakir Cemal'in işi çalışmak. Çalışıyor agamız. Yoruyor kendini. Yapacak bir şey yok. Biraz hem şunda ilerleyelim de bunun ikinci videosunu çektiğimizden bu mesleğin ayrıca videosunu çekerse bir daha geliriz buraya. Tam level atladığımız zaman geliriz. Level 1'den level 2'ye geçişi görürüz hem. Hani taşımadan odun kesmeciliğe nasıl geçiyoruz? Ona görürüz. Belki bu meslekte ilerleriz. Belli olmaz. Daha 13 tane, 11 tane taşımışız. Devam Cemal, devam. İndir kaldır, indir kaldır odunlar. Haydi bakalım.
Evet, çıktı vallahi. Vallahi çıktı. Şansıma. Erken çıktı. 37.000 dolar oldu dostlar. Evet, bugün gerçek hayat serimizi de burada sonlandırıyoruz. Maceradan maceraya atladık. Arenaya girdik, sinir olduk. Elektrik teknisyenliği yaptık. Mantar avına çıktık. Elimizde haritalarla şehirde dört bucak dolaştık. Odun geldik, odun taşıdık. Hakkını verdik bugün gerçek hayatın. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu arada 8 saatte oynadım. Şimdi paramızı alalım. Bakalım toplam kaç paramız olacak. Telefondan bunu almanız gerekiyor. Yani direkt oynadığın zaman gelmiyor. Daha önce de anlatmıştım. Take profit diyorum. Ve tam 152 bin dolar yanında para oldu. 44 bin de bankada var. Toplam 196 bin dolar ile videoyu sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki gerçek hayatta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada level 4'te oldum. Bay bay.